Merhaba, hoş geldiniz. Benim Nilüfer'imle karşınızdayız. Ben Yankı İçöz. Bugün sizlere Örnek İş Yerleri projesini tanıtacağız. Nedir Örnek İş Yerleri projesi? Aslında çok da güzel bir uygulama. Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü ekiplerimiz e, iş yerlerine gidiyorlar. Özellikle gıda üzerine kurulan firmalara gidiyorlar. Restoranlara, lokantalara gidiyorlar ve oraları aslında denetliyorlar. Bir nevi mercek altına alıyorlar ve işte şu belgeden veriyorlar. Yani burada hangi kriterlere dikkat ediliyor bu belgeler verilirken, bunları konuşacağız. Peki denetimler nasıl ilerliyor, bunları konuşacağız. Ee, aslında bu belgeyi, bu programın sonunda bu belgeyi gördüğünüz yerden gönül rahatlığıyla alışveriş yapabileceğinizi e, sizler de anlayacaksınız. Sizi Ruhsat ve Denetim Müdürümüz Fehmi Gökçen'le tanıştırmak istiyorum. Hoş geldiniz Fehmi Bey yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Yankı Bey?
Bizler deyiz. Öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Dün gece Nilüfer Belediyesi voleybol turnuvasında Ruhsat Denetim Müdürlüğü şampiyon oldu. Kutluyoruz bununla ilgili.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bir, bir kutlamayı da Bursaspor'umuza yapalım. Yani basketbol takımımız yarı, yarı finale yükseldi.
Evet.
O son saniyelerde hepimiz gerçekten heyecanımız doruktaydı ee, ve e, aslında son sayının hepimiz e, olmadığını da biliyorduk. Hakemler de doğru bir karar vermiş oldu. Buradan da bir kutlamayı Bursaspor'umuza e, yapmış olalım. Şimdi biz bugün sizinle örnek iş yerlerini inceleyeceğiz. Yani bu proje nedir?
Evet.
Bunlara başlayacağız. Öncelikle nedir örnek iş yeri projesi?
Şimdi be, e, Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nün bünyesindeki e, gıda mühendisi ve gıda teknikeri arkadaşlarımız e, bize talepte bulunan, e, örnek iş yeri belgesi talebinde bulunan iş yerlerimizde periyodik denetimler yapıyor. Bunlar tabii ki e, işletmelerin bilgisi dahilinde olmuyor. Bilgisi olmadan biz ilk önce bir denetim yapıyoruz. Tabii bu ilk denetimde bir takım noksanlıklar çıkıyor. Bu noksanlıkları tamamlamalar için bir süre veriyoruz işletmeye. Burada gerekli hijyen, temizlik, işletmede kullanılan malzemeler, iş kıyafetleri gibi değişik denetimlerimizi sağlıyoruz. Bunu iki kere, iki defa denetim yapıyoruz.
Yılda iki kez mi?
Yani o belgeyi vermemiz için iki kere üst üste denetim yapıyoruz ama bu denetimleri işletmesinin bilgisi olmadan yapıyoruz.
Hmm.
Bilgisi dışında yapıyoruz.
Gizli müşteri gibi mi giriliyor yoksa
Aynen gizli bir şekilde gidiyoruz, denetimlerimizi yapıyoruz ve o denetimlerden geçen iş yerlerimize eğer o denetimi geçtiyse buna bizim e, belediye olarak başkanımızın da e, katılımıyla e, bunlara e, örnek iş yeri e, plaketi, şöyle bir örnek iş yeri e, plaketi takdim ediyoruz.
şöyle gösterelim.
Bunu dükkana asıyor.
Bunu dükkana asıyorlar.
Tabii bu o belgeyi verirken de basında e, bu o, çıkıyor ve bu örnek iş yerimizde e, reklamları da yapılmış oluyor tabii bu arada.
Hı hı. Evet tabii, yani burası örnek iş yeri seçildi diye biz bunu haber olarak servis ediyoruz yani medyaya da.
Ayrıca tabii aynen öyle. Evet, evet doğrudur. Bir de böyle bir flama veriyoruz. Bu flamayı da örnek iş yerinin önüne asılıyor bu flamada.
Ha, etiket gibi böyle yere düşürdüm.
Evet efendim. Evet efendim.
<laughs> Yere düşürdüm. Şöyle bunu Asıyorlar e, cama ve burada da siz dışarıdan görebiliyorsunuz aslında örnek iş yeri olduğunda ve güvenilir bir şekilde oradan alışveriş yapabiliyorsunuz.
Evet. Aynen. Vatandaşlarımız e, bu gibi işletmelere gönül rahatlığıyla girip e, alışveriş yapabilirler. E, Gıda tüketimi de bu işletmelerde yapabilirler.
Evet.
Kaldı ki bu işletmeleri aynı zamanda biz e, bizim belediyemizin L E D ekranlarında zaman zaman da yayınlıyoruz. İşte Nilüfer Belediye'miz sınırları dahilinde örnek iş yeri belgesi alan işletmelerimiz diye bunları bizim mevcut seksen yediye yakın iş e, yeriyle ilgili yayınlama yapıyoruz.
Yani bu bizim sokaklarda görmüş olduğunuz L E D ekranlar var. Yani Nilüfer'in dört bir köşesinde var bu L E D ekranlar, gece gündüz çalışan. Mesela örnek vereyim size. Arkada Nilüfer Bostan var. Bu Nilüfer Bostan örnek iş yeri belgesini aldı. Bu belgeyi aldı, flamayı aldı diyelim. Bu flamayı hemen önüne asıyor camına. Ve sonrasında Nilüfer Bostan diye bizim L E D ekranlarımızdan e, markası da çıkıyor örnek iş yeri diye ve güvenilir bir şekilde alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Ben şunu merak ediyorum.
Evet.
Şimdi e, bu projenin amacı ne aslında? Biraz bunu bahs- bundan bahsedelim.
Bu projenin amacı e, belediyemiz sınırları dahilindeki e, faaliyet gösteren iş yerlerimizin e, hijyen kurallarına uyması ve halkımızın e, sağlıklı gıdaya ulaşması, sağlıklı gıda tüketilmesini sağlamak için uygulamaya geçti. Bu proje iki bin iki yılında uygulamaya geçtik. Biz belediye olarak, belediye olarak ikinci belediyeyiz biz.
Çok eski ve ilklerden biriyiz.
İlk belediye, birinci belediye İzmir Konak Belediyesi.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra da belediye Nilüfer Belediyesi gelmekte. Tabii bu projeyle ilgili de diğer belediyelerden de bize yoğun bir şekilde bilgi alışverişinde bulunuyoruz ve biz bu belediyelere de yardımcı oluyoruz. Bu projeyle ilgili, uygulamayla ilgili de yardımlarımızı sağlıyoruz.
Hı hı. Şimdi ben şunu da merak ettim. İlk soruda aslında yanıtlamıştınız bunu da biraz daha açalım. Şimdi ben bir iş yeri sahibiyim ve bu örnek iş yeri belgesine başvurmak istiyorum. Ee, bu nasıl ilerliyor bu süreç? Biraz bundan e, bahsedelim. Sonra satır arasında bir sorum daha olacak.
Şimdi işletme sahibi bize e, başvuru yapıyor. E, şahsen de gelip e, sözlü de Ruhsat ve Denetim Müdürü'ne e, dilekçeyle de başvuru yapabilir.
Ruhsat Denetim Müdürlüğü'ne gelecek değil mi?
Ben işte örnek iş yeri belgesi almak istiyorum diye e, şahsen de başvuru yapılır veya bir dilekçe yazar Nilüfer Belediye Başkanlığı'na, Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'ne örnek iş yeri belgesi almak için e, talep eder. Biz de talepten sonra bizim denetim arkadaşlarımız bu işletmeyi ziyaret eder. Ziyaret ettiklerinde oradaki mevcut noksanlıklar varsa kendilerine uyarıyoruz. Yoksa da zaten birinci denetim sağlanmış oluyor. Bundan sonra akabinde tekrar bir denetim yapıyoruz. Bu iki denetimde geçen işletme bizden örnek iş yeri belgesini almaya hak kazanıyor.
Şimdi şu da ilginç bir şey. Bir nevi e, bazı denetimlerde gizli müşteri gibi gidiyorsunuz. Yani belediyeden geldiğini kimse anlamıyor orada.
Tabii ki. Evet.
Oturuyorsunuz, sipariş veriyorsunuz, çevreye bakıyorsunuz.
Evet.
Ne var ne yok, hizmet nasıl, ürün güvenilir mi?
Evet. Evet.
Mesela burada Bildiğim kadarıyla Gıda e, Tarım e, Müdürlüğü'yle de, İl Müdürlüğü'yle de ortaklaşa bir çalışma söz konusu. Mesela o yediğimiz gıdanın analizleri dahil yapılıyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki müşterek çalışıyor. Zaten bizim dene, gıda denetim ekibimiz e, Tarım İl Müdürlüğü'ne ortak çalışma yapıyor. Olumsuzluk olduğu takdirde biz bunu bir yazıyla Tarım İl Müdürlüğü'ne bildiriyoruz. Aynı zamanda Tarım İl Müdürlüğü de bu işletmeyi denetliyor.
Hı hı.
Evet, orayla ilgili gerekli Tabii ki başvuru yapıp da o kriterleri sağlamayan veya o kriterleri geçemeyen işletmelerimize biz örnek iş yeri belgesini takdim edip veremiyoruz.
Peki başvurup da alamayanlar oluyor mu? Hı hı. Şimdi benim önümde bir liste var. Şimdi marka reklama girmesin diye elbette bunları şu an bu yayında veremiyorum ama e, izleyicilerimiz buna e, nereden ulaşabilirler örnek iş yerlerine?
Evet. Şimdi belediyemizin e, sitesinden ulaşıyorlar.
Bir web sitesinde var mı örnek?
Nilüfer Belediyesi'nin sitesinde var.
Hı hı.
Aynı zamanda bizi gıda işletmesi yapan toplam otuz altı e, işletmeye belge verdik. otuz altı işletmeye.
Hı hı.
Bunlardan on dokuz işletmeden kriterlerini getir, yerine getirmeme, kapanma gibi bazı nedenlerden dolayı e, iptal ettik e, bu belgeleri.
Hı, iptal de oluyor yani.
Tabii iptal oluyor. Çünkü zaman zaman üç ayda bir denetim yapıyoruz.
Onu soracaktım.
Evet.
Yani bir kere aldık bu belgeyi diyelim, iş yerimize astık, sonrasında ne oluyor?
Şimdi şöyle, e, bundan sonra üç ay sonra tekrar bizim ekiplerimiz gidiyor. Tekrar burada denetim yapıyor.
Gizli denetimler mi oluyor?
Gizli denetim. üç ay sonra gidiyoruz ve tekrar inceleme yapıyoruz, denetliyoruz. Eğer o kriterleri yitirdiyse ve o kriterleri sağlamıyorsa bir tutanak yapıp bu e, vermiş olduğumuz örnek iş yeri belgesini geri alıyoruz biz. Tabii bu, bununla ilgili şu anda on yedi tane işletmemiz bu örnek iş yeri belgesini almaya hak kazandı ve şu anda o belgemiz o işletmelerde asılı vaziyette e, iş yerlerimizde duruyor.
Bu bu sene için mi geçerli yoksa tamamında on yedi
Bu bugüne kadar gelen süreçte.
bu kadar? Ama bunun azlığı da şundan dolayı, onu da bir e, belirtelim. Özellikle iş yeri sahiplerine buradan seslenmek istiyoruz. Bu belgeyi alabilmek için başvurmanız gerekiyor. Yani başvurusuz ekipler gidip herhangi bir denetim e, zaten yapılıyor. Rutin bir denetim yapılıyor ama belge için bir denetim yapılmıyor.
Evet.
E, gelip başvurmanız gerekiyor bu belgeyi alabilmek için ve bunun aslında sayısının Nilüfer'de artmasını çok istiyoruz.
Talep edecek.
Ee, örnek iş yeri belgesini vermeyi çok istiyoruz. E, denetimleri geçtiğiniz takdirde. Çünkü bu da vatandaşlarımızın güvenilir bir gıda an, e, alışverişlerinde oldukça kolaylık sağlıyor. Yani bu belgeyi gördüğünüz yere gönül rahatlığıyla girip alabilirsiniz. Bir de burada iptal olan e, yerler var. Yine isimleri vermiyorum elbette ama e, neden iptal oluyor mesela?
Evet. Tabii ki. Evet. Şimdi kapanma olabiliyor, kapatılıyor veya adres değişikliği olabiliyor veya da dediğim gibi o kriterleri sağlamıyorsa biz o belgesini iptal ediyoruz. Bunun yanında tabii ikinci bir projemiz daha var.
Onu soracağım zaten. Yani sadece bu gıda firmalarına değil, değil mi?
İkinci bir proje. Hayır, kuaför ve güzellik salonlarına da ayrıca berber, kuaför ve güzellik salonlarına da biz Altın Makas Örnek İşyeri Belgesi adı altında bir belge daha veriyoruz. Bu, evet.
Şimdi şöyle göstereyim. Bu örnek iş yeri, bu restoranlara verilen, gıda yerlerine verilen belge. Bu da berberlere, kuaförlere ve güzellik salonlarına verilen belge. Yani bu iki belge, iki ayrı proje aslında bu.
Evet.
Biraz bu altın makastan da bahsedelim lütfen.
Şimdi tabii ki bu güzellik salonları, kuaförlerde en önemlisi hijyen, temizlik. Ee, buradaki işletmeler e, bir kere mevcut kullandığı malzemelerin bir kerelik, bir kullanımlık malzeme olmasına dikkat ediyoruz. Aynı zamanda o mevcut işletmelerin hijyenine ve temizliğine, genel kontrolüne de aynı şekilde devam, dikkat ediyoruz. Bir de bu işletmede çalışan işletme, işletme sahiplerinin ustalık belgeleri var mı, kalfalık belgeleri var mı gibi o belgeleri de biz denetliyoruz ve o belgeleri olmayan işletmelere de biz tutanak tutup ve ileriki zamanlarda da ruhsat iptaline kadar gidiyor bu uygulama.
Hmm, yani sadece bu örnek iş yeri belgesi olarak algılamayacağız bunu.
Çünkü çok önemli.
Normal rutin denetimler olarak da algılayacağız.
Tabii ki, tabii rutin denetimlerimizde e, periyodik olarak e, belediyemiz sınırları dahilinde e, sağlıyoruz ve genel kontrollerini yapıyoruz, denetimlerimizi yapıyoruz.
Yine bu bazda soracağım, altın makas konusunda soracağım. Yani ruhsatı iptal edilen güzellik salonu, kuaför, berber oldu mu?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Mesela ustalık belgesi e, olmayan işletme denetimlerde eğer belgeyi ibraz edemiyorsa on beş günlük bir süre tanıyoruz kendisine. O belgeyi alması veyahut da bir usta işveren sözleşmesi yapması kaydıyla on beş gün süre içerisinde bize ibraz edip getirmediği takdirde ruhsatın iptaline gidiyoruz.
Evet, yani bunlar çok sıkı denetlenen işler aslında ve aslında berber ve kuaförlerde de iki işletme bu belgeye sahip Nilüfer genelinde ve buradan berberlere, kuaförlere ve güzellik salonlarına da seslenelim.
Evet.
Eğer sizler de bu belgeye başvurursanız lütfen başvurun ve örnek iş yeri belgesini alın. Bu hem sizin ticaretinize, yani çalışmalarınıza da olumlu olarak yansıyacaktır.
Ben, evet, bence de. Ben rica ediyorum mutlaka gelsinler, belediyemiz Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'ne başvuru yapsınlar.
Hı hı.
Çünkü şöyle ki o belgeyi Başkanımız Turgay Erdem'in şeyinde teslim ediyoruz ve bir tören yapıyoruz ve törenle, törenle beraber o belgeyi işletme sahibine orada teslim ediyoruz. Yani
Evet, umuyoruz bu yayının ardından zaten başvurular daha da hızlanacaktır diye.
inşallah, tabii inşallah.
Ben size çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir, aydınlatıcı bir yayın oldu.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben buradan tüm halkımızın bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, nice bayramlara erilmesini diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz size. Bizler de evet sizlerin bayramını kutluyoruz değerli izleyenler. Önümüz Ramazan bayramı ve bu bayram öncesi son yayınımız. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.